Yayın var. İnşallah var. Lütfen Oğuz. Bak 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 bak. My granny called, she said, "Travel, you work too hard. I'm worried that you forget about." Bak bak. Aa, lambır lambır. Oo, gümbür gümbür. Gümbür gümbür. Ne? Bu ne ya? Yayından herkes gitti.
Gelenler yayına bir like atmayı unutmayın kanka bu arada. Oğlum TikTok kanka nasıl donuyor? Abi şaka mı ya? TürkNet'te bin şey çekiyorum kanka, nasıl donuyor ya? Oğlum harbi donmuşum ha. Dur kapat aç yapacağım. Kapat aç yapalım. Kapat aç yapalım. Wi-Fi'yi kapat aç yapayım.
Aa, 3 kişi varmış lan yayında, haberim yok. Merhaba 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 merhaba. Pistte kazanmak için önce korkularını yenmelisin. Birkaç memes. Tamam. Kenan artık gotik olan. Oo. Ok oha. Çok güzel yapmış bu. Dun, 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 Maganiko, she said you work to. Oha.
Ben de bugünlerde iyice
Ne oluyor? Bir dakika, chat'i okuyacağım. Dur dur.
Oha. Ben de bugün
Bayağı kişi gelmiş lan. Lan yine mi sen? Abi yayın gitti, çok korktum. Ban mı yedim? Ban yemedim, ban yemedim. Selam Üstü Bilmen Çakan eleman geldi. Hoş geldin. Oy Noli abi geldi. Oy Bartu abi. Bartu mu? Bartu. Bartu. Selam tabi. Oha, geri döndün. Ya yayın fantastik dörtlü. Kameraya bakmak ister misin genç adam? Dört! Dört! Saçım bu arada çok uzun benim. Harbi uzun. Gartic Phone açayım mı? Ya bu yayın olmaz ya. Sohbet yayını bu. Bak saçın arkasına bak. <laughs> Low taper fade biraz. Uzatıyorum ben saç bu arada. Abi crush'ım olduğu kişi terrible mouse izliyor. Ne yapabilirim? Rapunzel Görkem. Abartma lan.
Ön kamera açıldı, kalp krizi geçirdim, bir haftadır saçımı taramıyorum, taramaya korkuyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama abi harbiden çok yakışıklısın. Şaka değil, eyvallah. <laughs> Görkem Bey karı... Gürkan karımı. Ben niye facecam açık duruyorum şu an? Neyse böyle daha iyi. Bak tişört kombin. Gör. Abi gönderime niye baksana? Abi gönderime baksana. Ne Görkem? My granny called, she said, Chavi, you work too hard, I'm worried that you forget about ba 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 ba. Karısını kaçırmadım ama hangi karısı? Sevdiğim bir YouTuber'ın gay olduğunu öğrendiğimde. Benim bugün kankamın dişi kırıldı. Hayırlı olsun. Ama hayırlı mı olsun ne? Geçmiş olsun. Super Bear Adventure çok sevdiğim bir oyun bu arada ya. Bayağı iyi oyun. Hatta favori en sevdiğim YouTuber gay olduğunu hayır değilim bu arada. Hayır hayır. Gay olduğunu hayır değil. Gürkan bak Gürkan deme. Gürkan deme bak sıçarım. Kocamı geri ver. Kocamı kırma. Kombin yakıyor. Eyvallah kanka. Beşiktaşlı olduğum belli oluyor mu arkadaşlar? Lütfen. Ne lütfen o? Lütfen geri verme. Avokado. Hayır ya. Siyah beyaz papıt Görkem. Ha aynen kanka bak. Arkadaşlar subliminal o. Siyah beyaz papıt Görkem. Aynen kanka. Kel oldum. Kel ol. Çılgın bilim adamına benzedim şu an. Artık best YouTuber'ımsın Beşiktaşlı olduğun için bir de Mimi. Ne? He eyvallah. Tamam kapatacağım. Arkadaşlar subliminal mesaj. Benim artık zamanım geldi. Optimus Prime'e dönüşeceğim. Bak kardeş sıçarım senin ağzına değilim. Abi ben kelim bu arada. Dalga geçmiyorum. Kellik kötü bir şey değil bu arada. Bana bakar mısın? Ben de Trabzonsporluyum. Ben de Trabzonsporluyum. Oha herkes Trabzonsporlu. Ben yayını aniden kapatabilirim bu arada. Babayla.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Yüzüm... Emo oldum, emo oldum. Ben GS'liyim, GS'liyim. Trabzon simiti yediniz mi? Chat. Oğlum benim çevrem gay dolu. Ne yapacağım? Bütün tanıdığım erkekler ya gay ya femboy çıkıyor. Abi sana orada gay demedim. Eyvallah. Eyvallah. Kapama yayını. Ye. Zaman geldi yani kapatmak gerekiyor.
Kapat bak ablam geldi.
Tamam. Odama gideyim.
Yeter. Canlı yayında.
Of anne be. Taktik verin arkadaşlık nasıl kesilir? Ben başka ülkeye taşınacağım diyeceksin. Öyle şey yapacağım bu. Başka ülkede mi de belki başka şehir dersen daha mantıklı olur. İletişimini falan kes sonra. Aynı yerde yaşıyoruz. E tamam. Başka yere taşınıyorum de evi kiraya vereceğiz de. Ben kapatıyorum yayını. Görüşürüz.